OPG'den durum arkadaşlar, ben Burak, bugün sizlerle beraber maskeyle karşılığı
Gene konuşamadı.
Arkadaşlar yine Hüseyin var.
Dıdıt.
Efe var bu sefer videomuzda. Efe ne yaptın lan? Neyse boş ver. Abi sana ne yapacağız?
Biraz yüksek sesle konuş, maske var çünkü.
Okey arkadaşlar, şimdi kanalımızla ilgili abim sorular hazırladı. Yani dış ses.
Allah Allah.
Efe de yazamıyor.
Tövbe.
Ben Efe diyecek, ben yazacağım Efe'nin yerine. Bakalım nasıl gidecek.
Çünkü okuma yazma bilmiyor.
Hadi
Daha birinci
Hadi Burak.
başlayalım.
Başlayayım mı?
Başla.
Arkadaşlar
Başla.
Kanalımızdaki ilk videonun adı nedir? Ay pardon, son videonun adı nedir? Yazın.
Son.
Evet.
Adını bilmiyorum.
ben de bilmiyorum.
Hangi şey mi? Hangi oyun mu?
Ya hani hangi oyun olsa yeter. Hangi oyun?
Efe bakma.
Baksam mı?
Efe sen de aklına geçeni söyle, Burak yazsın.
PUBG nasıl yazılıyordu lan?
Ya yaz işte, aklına nasıl yazabiliyorsan öyle yaz.
Ha, ben PUBG'nin şeyini yazdım.
Kim?
Oğlum söylemeyin birbirinize. Tabi Efe ile Burak hariç.
Efe sen ne?
Hı?
Ne diyorsun? Şöyle yazayım.
Yazdım.
Evet, söyleyeyim mi sonu? Son videomuzun adı tabii ki de PUBG.
PUBG Mobile yazdım.
Ama en güzel ben yazmışım bence.
Ve
PUBG Mobile.
hepinize birer tane artı veriyorum.
PUBG. <laughs> PUBG.
Herkes bir süre.
Devam et, arkasına yazacaksınız.
PUBG.
Arkana arkana.
Hüseyin yanlış yazmış.
Arkası.
Tamam, bir şey olmaz.
PUBG. İstediğin gibi yaz dedi.
Arka. Arka.
Versene lan.
Evet söylüyorum. Kanalımızdaki son videonun tahmini olarak kaç dakika izlenmiştir?
Hadi be.
Oo.
100'ün üstüne mi? 150'nin üstüne mi?
Hayır, öyle bir şey yok Burak.
Ya şimdi bu videonun süresi mi yoksa izlenme?
Kaç dakika izlenmiştir?
Efe sence kaç dakika izlenmiştir? Ha bu şey yapın.
Süresini demiyorum sana. Kaç dakika izlenmiştir?
100 diyor.
Tamam, 100 diyor Efe.
50.
Abi 155 dedi Burak.
Belki doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
Bilmiyorum bak, çalmak yok.
Hüseyin 2500.
Birbirinize şey yapmayın ya.
Kaç?
Bir de bundan sonra aynı anda ben kaldırım için göstermeyin birbirinizi, söylemeyin de bundan sonra şey yapın, tamam mı?
Sana ne lan?
Efe önüne alır mısın kağıdını?
Tamam.
Hazır mısın? 3, 2, 1 kaldır.
155.
150.
En yüksek kim demiş?
Ben.
Burak. Son video tahmini olarak bu 182 dakika izlenmiş.
Yani ikimiz yaklaştık.
Yani en çok Burak yaklaştığına göre Burak'a bir artı.
Ben. Artı bir.
Devam ediyoruz.
Yine mi bu?
Kanalımız son 28 günde tahmini olarak kaç dakika izlenmiştir? Bunu zaten YouTube tahmini olarak söylüyor zaten, gerçek değil yani. Daha fazla da olabilir.
Yaptım. Toplam mı? Toplam şey mi?
Ya tahmini diyorum ben.
Tahmini toplam şey olarak mı? 28 günlük.
Evet, 28 günde 28 günde kaç dakika izlenmişsindir?
Dakika mı?
Onu soruyorum.
Bitti mi?
Evet, 3, 2, 1. Sus be, kayıttayız. 3, 2, 1.
2600.
Evet.
3000.
3000.
O ne?
3000. Doğru cevap 2800'dü.
Ben.
Ben yaklaşmışım oğlum.
Ben 3000.
Herkese artı hep.
Oo Burak sen şey yapmışsın. 200.
3000.
Aa evet, herkes 200 tane olmuş. O yüzden herkese artıyorum.
Buranın 3 tane artısı var.
Devam ediyorum.
Efe beni taklit etme. Lütfen.
Kanalımızın son 28 günde kaç kişi tarafından izlenmiştir?
Benimkisi 3000.
Toplam mı?
Evet, bu zamana kadar. Yok pardon, bu zamana kadar diyorum. Son 28 günde. Aynı kağıda yazmayın. Karışıyor birbirine. Şu kağıtları atın yere. Ya toplayın hepsini, kağıtları alayım.
Ben yazdım.
Kağıtları alayım.
Ben yazdım abi, ben yazdım.
Ya tamam. Bundan sonra bunları şey yapın. Şöyle at.
Hadi.
Ben kağıt alayım bir tane.
Söylüyorum. Hazır mısınız?
Hayır, biz daha yapmadık.
Tamam. Efe yazsın.
Ya sıfır yapamadım ya. 200 diyorum ben.
Neresi? 200 demiş.
Evet Burak, kaldırın hepiniz.
2000.
450.
200 diyorum.
En yakın benim çünkü binlerdeydi en son baktığımda.
Son 28 günde 1800 kişi izlemiş bizi.
Ben 200 daha fazla.
Kağıtları hepsini toplayın, eski kağıtları.
Ben kazandım, bana bir...
Arkalı yeni alanlar şey yapsın, arkasına yazsın. Yeni alanlar arkasına yazsın.
Tamam.
Ben şuradan bir tane alayım.
Soruyorum. Son 28 günde kaç abone gelmiştir? Göstermeyin, arkasına yaz.
Arkası şu an.
Tamam yaz. Yatay olarak kullan.
Düşünüyorum. Okey.
3, 2, 1 kaldır.
Ben 7000 dedim ki.
40 diyorum ben.
7000.
90.
40.
7000.
Oğlum 7000 ne lan? <laughs> Kaç aboneyiz?
Efe 1 milyon abone miyiz?
7000 değil maalesef. 70.
70.
Kim? Ben.
Evet, kim oluyor?
Bir sene
Ben 90 yaptım. Bu kaç yaptı? Bu 1000 yaptı.
40.
70. En yakın kim?
Ben.
Hüseyin.
Evet, Hüseyin'e bir artı geliyor.
Tamam, ben arkasını ve önüne yazdım.
Pardon, yanlış kişi yazmışım. Bunu iptal. Heh.
Yeni kağıda geçtim.
Abi gidiyor, abi gidiyor, abi gidiyor.
Devam ediyorum.
Tık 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 tık.
Bu zor soruyu soruyorum.
Sor.
Oyun Prosu Gaming YouTube kanalı ne zaman kurulmuştur?
Bravo lan. Bravo.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum herhalde.
Gün, ay, yıl şeklinde.
Kaç yıl mı?
Gün, ay, yıl.
Gün, ay, yıl.
Hangi günü, hangi ay, hangi yıl kurulmuştur? Yatay kullanın.
Ben bir yıl diyorum.
Bir yıl.
Hangi ay? Bir saniye.
Hangi yıl, hangi ay, hangi gün?
Oğlum yazamadım, dur.
Biraz
Efe bakma.
Ben hangi yıl?
büyük yazın.
Ben bir yıl diyorum.
Bir yıl önce. Tam olarak. Kaçıncı ayın kaçı diyorsun?
Bir yıl. Ben bir yıl.
Bir yıl önce tamam. Bir yıl kurulmuştu.
Hangi ay? Tamam neyse artık Efe'nin işini.
Yok 4 yıl, 4 yıl, 4 yıl.
4 yıl mı? Hangi ay?
Bak hangi gün, hangi ay? Onu soruyor.
Mesela hangi ay? Hangi gün olsun?
Hı?
Hangi gün?
Cuma diyorum.
Cuma. Şubat'ın 4'ü.
Oğlum gün ver, gün gün.
Şubat'ın 4'ü diyor.
Tamam 4 Şubat diyor. Hüseyin hazır mısınız?
Bekle.
2000 kaç diyorsun?
2017.
2017.
Tamam 2017 diyor çocuk. Şu kağıtları yatay kullanın bak.
Ben Efe kapat.
Ben yatak kullandım.
3, 2, 1 havaya kaldır.
28 Ekim
Bir yıldır var. 2019 5 Şubat.
28 Ekim 2018.
4 Şubat 2017. Doğru cevap 24 Ekim 2018.
Ben 4 gün fazla demişim ben. Ben
Evet Burak kazanıyor.
2018, 2017.
kanal sahibi olduğum için.
Lan.
Bunu arka tarafını kullan. Evet Burak buradan bir artı alıyor.
Abi ben şöyle çizgi koyuyorum. Ben şuradan şöyle bir çizgi koyuyorum.
Evet.
Soruyorum.
Sor.
Kanalımız bu zamana kadar yani kurulduğundan beri kaç dakika izlenmiştir?
Toplam. Toplam mı?
Evet bu zamana kadar tüm videolar dahil kaç dakika izlenmiştir?
Görüntüleme deseydin tamam yapardım da.
Görüntüleme de var tabii ki ama şimdi değil. İlk önce dakikayı soruyorum. Yaz. Burak arka tarafını kullan. Burak arka tarafını kullan. Burak arka tarafını kullan.
Abi ama ya.
Abi ama.
Böyle yatay kullanıyorsunuz. Çünkü bunlar şey oluyor.
Evet ben yaptım.
Gözükmesi için. Evet Efe 8000 diyor.
20.000 diyorum.
Kaldır.
80.000.
8000.
80.000 değil maalesef. Doğru cevap 15.139'du.
What the?
Efe kaç demiş? 8.
8000.
Evet kazanan burada Burak yine.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bak 7 ben 5000
Oo.
Kağıt değiştiriyorum.
fazla dedim.
Ben de.
Efe.
Evet sıradaki soru.
Herkes bir alsın.
Kanalımız son 28 günde hangi ülkelerde izlenmiştir?
Nasıl ya?
Hangi ülkelerde izlenmişiz?
Ben çok kolay yani.
Ya 1, 2, 3, 4, 5 tane ülke var. 5 ülke var. Hepsi de yabancı da olabilir. Türkiye var tabii içinde de 4 tane vardı. 4 tane de fazladan var.
Ben 7 yazdırdım. Ben 5 yazdım.
Ülkelerin adını yazacaksınız.
Tamam.
Ben 2 tane yazabildim.
5 değil, 5 değil.
Ya ben yanlışlıkla 5 yazdım ya.
5 değil.
Abi
Hangi ülkelerde
Tamam o zaman buraya yaz.
ben 2 tane yazdım.
izlenmişiz?
Bak.
Burak, şu Efe'ye yardımcı olabilir misin?
Ben 2 tane yazabildim.
Tamam.
Unuttum.
Yarın.
Efe'ye yardımcı.
Ne diyorsun?
Hangi ülkelerde izlenmişiz?
Hangi ülke mesela? Türkiye hep var, yazayım mı Türkiye?
Tabii Türkiye'ye yaz.
Türkiye, Türkiye ya.
Başka? 4 tane daha ülke var.
Ben yaptım. Ben 4 tane yazdım.
Tamam. Tutarsa belki tutar. Başka?
Başka ne diyorsun?
Azerbaycan.
Azerbaycan tam yaz, onu da yaz. Başka?
Gerçi hiç az, neyse.
Başka ne diyorsun?
Amerika.
Amerika.
Tamam yaz, Amerika yaz.
Dur dur.
A, B,
Ya Amerika'da hiç izleneceğimizi sanmıyorum da.
Dur dur bir dakika.
O kadar da değil de.
D yazayım. ABD yazdım.
Tamam, ABD başka.
Bir dakika su.
Rusya.
Rusya diyor.
Doğru cevapları söyleyeyim mi?
Rusya'da Türkiye.
Ben vallahi bir Türkiye bir de Hindistan.
Tamam.
Kaldırın. Herkes kaldırsın.
Kaldırdım. Türkiye, Azerbaycan, Hindistan, Mısır, Suudi Arabistan.
Azerbaycan. Burak.
Türkiye, Hindistan.
Türkiye, Azerbaycan. Şimdi Efe direkt elendi. Onu söyleyeyim. Efe kağıdını indirebilirsiniz. Siz kaldırın.
Hüseyin'le bence ben.
Şimdi sayıyorum. Türkiye, Hindistan,
Var. Var.
Var.
Endonezya, Bangladeş, Pakistan.
Aa! Oha, bu ne?
Yok ama
Evet.
Ama
ikimiz de artı alıyoruz.
Sende daha çok mu var?
izleyemezler. Evet, ben de bak Türkiye, Azerbaycan, Hindistan, Mısır, Suudi Arabistan.
Hayır hayır. Evet, 2-2 o zaman beraber birer tane artının sahibi oldunuz.
<laughs> Ters çevirelim.
Şöyle bir artı daha atalım.
Tamam şimdi toplam
Şöyle yapmak zorundayım.
Sıradaki soru.
görüntüleme mi?
Kanalımızı bu zamana kadar kaç kişi tarafından izlenmiştir?
Bak ben
Kaç kişi tarafından? Ama hep aynı sorular değil mi?
Hayır, bu izlenme sorusu.
İzlenme.
Ha gerçi bu artmıştır da hiç sanmıyorum. Bu doğru olacağını ben direkt düz yapacağım bunu.
Yef, ah, kafadan.
Fazla bir yani küsuratlı değil yani.
Tamam.
Düz.
Efe kaç diyorsun? 1000 diyor.
1000.
Binden fazla olabilir de onu da söyleyeyim size.
Hay bir dakika.
2000 yazsaydım daha iyi.
Efe istersen şuna bir tane daha bir koy.
Binden fazla.
İstersen şuna bir tane daha bir koy.
Tamam.
Çünkü tamam.
11.000 oluyor o zaman.
Çünkü o kadar fazla izlenmişizdir. En son baktığımda kim diyor? Ben kaldırayım.
Ya ben 111.000 yazdım.
Ben kaldırdım.
Kaldırın.
3000.
111.000. 111.000.
Kaç?
3000.
12.558.
Oğlum bak şu kağıtları madem şey yapın.
Ben 111.000.
3000, 12.558, 11.000 demiş.
555 58.
Doğru cevap 13.000.
13.000 benim.
Sen 11.000.
Kağıt değiştiriyorum.
11.000 benim.
Kağıtlarımızı kim kazandı?
Ben
Ben kazandım.
En yakın
Yo Efe.
bu 11.000, ben
11.000.
Efe elenmemiş
12.558.
O yüzden buraya bir artı daha geliyor.
miydi ya? Bir dakika, Efe elendi.
Hayır.
Elendi ya.
Elenmedi, daha var. 3 soru daha var. Soruyorum. En çok izlenen video toplamda kaç görüntüleme almıştır? Bundan da iyi gelir gelir var ya, bakma sen. 2-3 dolar kazanırız büyük ihtimal.
Efe yuh. 10.000 ne ya?
Tamam yazsın çocuk, belki yakındır. 3, 2, 1 kaldır.
501, 501 veya 555.
2682. 2685.
Doğru cevap 2556.
Kim?
En yakın Burak.
Ben.
<laughs> Niye koyuyorsun, arkasına da yazacaksın.
Burak bir artı daha.
Ha, arka arka. Dur Efe arka.
Arka var arka.
Son 2 soru kaldı.
Arka arka.
Salak değilim.
Arka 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 arka.
En çok izlenen video kaç like almıştır?
Arka soru. Abi ya. Bunu da ben bilmiyorum artık ya. <laughs>
Bu gerçi güncel değil şu an, bayağı geçti aradan saat. Geçmiştir bunlara büyük ihtimal.
Ben valla en son hatırladığımı yazdım. Efe, bir sene Efe kaç yazdı?
Kaldırın.
200 like.
200 like ha.
55.
55 like. Doğru cevap 53.
111 beni. Ben.
Ne?
50.
Abi artık az yazacağım.
Bana baksana ben kaç yazdım.
111 beni.
Oha!
Oğlum 111 bin Enes Batur'u zor alıyor.
Aynen Enes Batur alamıyor.
Son soru. Son 28 günde kaç yaş izlenmiştir? İzlemiştir bizi.
Ne?
Son 28 günde kaç yaş ve üstü izlemiştir bizi? Hangi yaş aralığı izlemiştir yani onu sorayım da.
10.
Ya ben 10 dedim. Kaç yaş izlemiş nedir?
İzlenmiştir.
Kaç yaş izlenmiş?
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam ben 10 yaş izlenmiştir.
Bir de bakayım.
9.
Ya 10'a değil de 100 var.
3 de burada var.
100 vardır.
Ya onu demiyorum. Hani kaç yaş aralığı izlemiştir bizi?
Hadi tamam, ben kaldırayım mı?
Kaldırın.
15 ila yani 18 ila 10.
Abi şunu alsana. Ben 18 ve 24 arası ve 35 ve 45 arası.
Oha!
Doğru cevap 18-24 35-44'tü.
Ben
Ben aldım yine.
Evet Efe, Burak buradan bir tane daha aldı. Toplamda buraya oluyor.
10.
Burak 10 tane soru bilmiş. Hüseyin 4 tane. Efe de 3 tane bilmiş.
Ne oldu?
Ne oldu? Abi şimdi ben kanalın sahibi olduğum için ne diyorum?
Ama sen bakıyor musun anlamadım ki.
aynen ya.
Abi kanal sahibiyiz. Sen diyorsun kaç görüntüleme.
Hadi şimdi. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de Efe yapma Efe. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarzda daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Böyle ekiple bakın, bu ekiple.
Gelmezseniz gelme.
Korona döneminde.
Gel.